Merhaba arkadaşlar, Monte Kripto Kontu YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere starkdefi projesinin bir testnetinden bahsedeceğim. Daha önce biliyorsunuz Starknet ile ilgili bir potansiyel airdrop videosu çekmiştik. Onunla çok ilintili bir video arkadaşlar. Bu yüzden dikkatle izlemenizi tavsiye edeceğim. Basit bir testnet, ücretsiz bir testnet. Hazırsanız videomuza başlayalım. Arkadaşlar starkdefi projesinin arayüzü bu. Tüm linkleri videonun açıklama kısmına bırakacağımı belirteyim. Videonun başı ancak şunu belirtmem gerekiyor arkadaşlar. Daha önce biliyorsunuz Starkgate ile ilgili bir video çekmiştik. Şimdi ben bu linki videonun açıklama kısmına bırakacağım arkadaşlar. İlk önce bunu detaylı şekilde izlemeniz gerekiyor. Argent cüzdan nasıl kurulur? Argent cüzdanın kullanım şekli nasıl olur? Önce bunları ciddi anlamda bir görmeniz gerekiyor. İlla orada yapılanları yapmanıza gerek yok. Ancak bir fikir edinme açısından o videomuzu mutlak suretle izlemeniz gerekiyor. Çünkü Layer birden Layer ikiye nasıl coin atarız? Starkgate'i nasıl kullanırız? Bunlar bu videoda da bizim için önemli bir yapı taşı oluşturacak. Şimdi arkadaşlar öncelikle Chrome eklentili metamask cüzdanımızı açıyoruz. Bu metamask cüzdanımızda otomatik olarak arkadaşlar bu menüde bakın Goerli test ağı gelecek. Goerli test ağına tıklayacağız arkadaşlar. Burası bizim sanal varlıklarımız. Gerçek bir parayı ifade etmiyor. Bu Goerli test ağına ben bu Ethereum'ları nasıl aldım? Bu siteye girdim arkadaşlar. Goerli Faucet sitesine girdim ve Ethereum'larımı talep ettim. Buraya cüzdan adresinizi yapıştırıyorsunuz ve Send me Ethereum dediğiniz zaman size test tokenlerinizi gönderiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bana da bir miktar test tokeni gelmişti. Test tokenlerimizi aldıktan sonra arkadaşlar Argent cüzdanımızı da açıyoruz. Bakın Argent cüzdanımda da bu sefer bakın testnet kısmındayım arkadaşlar. Bakın bir mainnet kısmı var, bir de testnet kısmı var. Testnet kısmını açmış olacağım starkdefi testnetine katılabilmem için. Bu testnet kısmını açtıktan sonra arkadaşlar stargate nokta starknet nokta i o bu linki de videonun açıklama kısmına bırakacağımı söyleyeyim. Bu bölümden de arkadaşlar bakın Goerli kısmını seçeceğim. Starkgate için arkadaşlar bakın Goerli kısmını seçtiğimde bana yeni bir ekran açtı. Bu da Stargate'in test alanı diyebiliriz. Şimdi Connect Ethereum dediğim zaman MetaMask'ı bağladım. Starknet Wallet'ı dediğim zaman da Argent cüzdanımın test ağlarını bağlamış oldum arkadaşlar. Gördüğünüz üzere.
Bu bölümden Ethereum'larımı Starknet ağına yani Argent cüzdanıma geçireceğim arkadaşlar. Buraya geliyorum. Örneğin sıfır nokta sıfır beşlik bir transfer gerçekleştirelim. Transfer butonuna basıyorum. Metamask cüzdanıma bir onay mekanizması geliyor. Onay mekanizmasından sonra onaylaya basarak işlemlerimi sürdürüyorum arkadaşlar. Biz burada ne yaptık? Layer birden Layer ikiye bir transfer gerçekleştirdik. Testnet'te olsak bile bu transferleri gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Bu yaptığım işlemlerin hepsi sanal Ethereum'larla gerçekleştiriyor. Herhangi bir cebinizden para çıkmayacak, onu da belirteyim. Bu transfer işlemimiz gerçekleşirken şu duyurumuzu da yapalım. Bu videomuz ödüllü bir videodur. Videomuzu beğenen, yorum bırakan ve kanala abone olan bir kişi dört yüz liralık ödülün sahibi olacaktır arkadaşlar. Bu kısmımızı kapattıktan sonra arkadaşlar şimdi testnet'i uygulayacağım Stark DeFi sitesine geliyorum arkadaşlar. Bakın burada bir Connect Wallet ifadesi var. Connect Wallet ifadesine tıkladığımda bana iki tane cüzdan soruyor. Biz Argent'i kullanmıştık. Argent'e tıklayıp bağlama işlemini gerçekleştirdik arkadaşlar ve siteye bağlandık. Burada bakın hemen balansım gözüktü. Niye? Çünkü biz az önce zaten bu işlemi gerçekleştirmiştik ve, ve testnet cüzdanımızda Ethereum'larımız bulunuyor. Bu aklınızı karıştırmasın. Ben daha önce denemek için bir U S D coin'e swap işlemi yapmıştım. Bu aklınızı kesinlikle karıştırmasın arkadaşlar. Buradaki balansımın yüzde ellisi ile bir swap işlemi gerçekleştireyim arkadaşlar. Hatta U S D C yapmayalım. Bu sefer D A I yapalım. Siz istediğiniz swap'ı gerçekleştirebilirsiniz. Swap'a bastım. Confirm swap diyorum. Argent cüzdanım onay mekanizması istedi. Ona da tıkladım. Ve swap işlemim şu anda gerçekleştirmiş oldu arkadaşlar. Şurada bakın transaction iletildi. Swap işlemim şu anda onaylanmak üzere. Tabii bir testnet ağı olduğu için işlemler ağır ilerleyebilir. Bu bilgiyi de verelim arkadaşlar. Sol tarafta gördüğünüz menülerin hepsi aktif olacak. Size söyleyeyim, yani biz Stark DeFi'da ben şimdi bu videoyu çektikten sonra örneğin on gün sonra bir mint kısmı aktif olabilir. Bu siteyi mutlak suretle kullanın arkadaşlar. Her şey ücretsiz, her şey testnet. En azından Stark Token'in bir airdrop'undan faydalanmak için bu işlemi yapıyoruz. Umarım güzel kazançlar elde ederiz. Şimdi Argent cüzdanıma tekrar tıkladığımda arkadaşlar bakın D A I'lerimin geldiğini gördünüz. D A I'lerim de geldi. Bu işlemi sık sık tekrarlayın. Örneğin Ethereum'larınızın bir kısmını U S D C'ye çevirin. Örneğin U S D C'leri Ethereum'a çevirin. Mesela ben geleyim.
Buradan on altı dolarlık bir Ethereum'a swap işlemi gerçekleştireyim arkadaşlar. Yani burada ne kadar çok işlem yaparsanız o kadar çok potansiyel airdrop kazanma şansımız artar diye düşünüyorum. Tekrar confirm'i verdim. Approve'da dedim arkadaşlar. Ve Argent cüzdanımda onay mekanizmasını gönderdikten sonra bu swap işlemini de gerçekleştirmiş oldum. Şimdi bu kısımdan arkadaşlar bir de liquidity de ekleyeceğiz. Swap kısmını hallettik ve liquidity kısmına da tıkladıktan sonra burada arkadaşlar bu kısma takılmayın. Burada başka bir ifadeden bahsediyor. Yakında gelecek. Burada tüm işlemleri görmüş olacağız. Biz burada bakın sağ köşede bulunan Add Liquidity kısmına tıklayacağız. Add Liquidity kısmına geldim. Burada arkadaşlar bir Ethereum seçtim ve ben bu sefer D A I ile Ethereum çiftini likidite eklemek istiyorum arkadaşlar. Evet, elimdeki D A I'ler ve Ethereum'ların max miktarıyla beraber bir likidite ekliyorum arkadaşlar. Yine bir confirm onayı verdim. Confirm onayını verdikten sonra bakın burada bir approve ifadesi çıktı. Onaylama butonuna bastım tekrardan. Bir likidite daha eklemiş oldum. Burada bakın U S D C'lerim de var. U S D C'lerimle de ekleyebilirim arkadaşlar likiditemi. Hatta şöyle yapalım. Bir miktar daha likidite ekleyelim ki Starkdefi sitesinde işlem sayımızı arttıralım. Buna da bir approve dedim arkadaşlar. Sonrasında arkadaşlar onlar onaylanırken bakın burada bir tekrar liquidity kısmına geliyorum. Liquidity kısmında My Liquidity kısmı var. My Liquidity'ye tıkladığımda burada arkadaşlar tüm eklediğim liquidity'leri görüyorsunuz. Buradan da yaptığınız işlemleri kontrol edebilirsiniz. Dediğim gibi swap bölümünden de liquidity bölümünden de birçok işlem yapalım arkadaşlar. Test etmiş olalım. Stark DeFi'yi da kullanmış olalım. Şimdi Starknet ağını kullanıyoruz sürekli. Daha önce de dediğim gibi videonun başında göstermiş olduğum linke tıklayarak ilk videomuzu mutlak suretle izleyin. Çünkü orada bakın swap vardı, likidite ekleme vardı, mintleme vardı, bridge köprü kullanma vardı. Birçok şeyi kullanmıştık Starknet'le ilgili. Biz bu Stark tokeninin airdrop'una talibiz mesajını vermiştik adeta. Umarım güzel bir şekilde, güzel bir proje çünkü güzel şekilde bir airdrop kazanma şansımız olur. Hani her tuşa basıyoruz ifadesi vardır ya, Stark ağı ile ilgili, Starknet ağı ile ilgili her tuşa basıyoruz arkadaşlar. Umarım güzel bir airdrop da kazanırız.
Videomuz bu kadar. Basit bir video. Testnetimiz basit bir testnet ama işlemleri adım adım ve güzel şekilde yapmayı ihmal etmeyelim ve süreklilik arz etsin arkadaşlar işlemlerimiz, bu önemli. Umarım sizler için de faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Sizler için faydalı içerikler oluşturmaya çalışıyoruz. Eğer bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa kanala abone olup bizlere destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.